Kısır siyasi hesapları uğruna P K K'sından FETÖ'süne, terör örgütlerinin emrine girenlerden onurlu duruş dersi de almayız. Bizim ömrümüz bu ülkenin ve milletin hakkını yedi düvele karşı savunmakla geçti. Daha yedi kişi aynı masada oturtmaktan, aynı hizada tutmaktan aciz olan birisi Türkiye'nin hakkını yedi düvele karşı nasıl savunur soruyorum sizlere. Gençler, hanım kardeşlerim, şimdi buradan Afyonkarahisar'ın Zafer Meydanı'ndan öyle bir ses verin ki Bay Bay Kemal'den emperyalist ağababalarına kadar duymayan kimse kalmasın. Hazır mıyız? on dört Mayıs'ta durmak yok, yola devam diyor muyuz? on dört Mayıs'ta doğru adımlarla yola devam diyor muyuz? on dört Mayıs'ta Türkiye yüzyılı için yarın değil hemen şimdi diyor muyuz? on dört Mayıs'ta emperyalistlerin de onlara sırtını dayayarak horozlananların da Türkiye'nin başına musallat olmak için gün sayan terör örgütlerinin de terör örgütlerine güvenerek iktidar rüyası görenlerin de hepsinin de heveslerini kursaklarında bırakıyor muyuz? Maşallah. Ben ne diyeyim ya? Siz cevabı verdiniz. İşi de bitirdiniz.